Merhaba arkadaşlar, Cengiz Doğan ben. Yine hayvanlarımızın başındayız. Yağmurlu bir günde bir video çekmek istedim. Ayrıca sizden gelen sorular var. Onları cevaplamak istedim. Öncelikle yerindeyken şuna dikkat edelim arkadaşlar. Özellikle yağmurlu havalarda. Daha önceki videoda belirtmiştim ama bu ota dikkat etmeliyiz. Bölgelere göre ismi değişiyor. Kara yonca, üçgül diye tabir ediliyor. Aniden hayvanları şişirip ölümüne neden olabiliyor. Buna öncelikle çok dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Normal hani hastalıklarda, bu şişme olayında falan boru yardımıyla ya da hortum yardımıyla veteriner arkadaşlar gazı tahliye edebiliyor. Bunda oluşan gaz tahliye edilemiyor arkadaşlar. Köpüklü gaz olduğu için tahliye edilemiyor. Daha önce benim de başıma geldi yani. 5 tane hayvanımı kaybediyordum. Benim için acı tecrübe olmuş. Yani bu işi yapan arkadaşlar varsa dikkatli olsun. Hani bazen çok tehlikeli olabiliyor. Bugün Reglas'a gitmedim arkadaşlar. Ora bana hem uzak hem yağmurlu hava. Orada barınacak yer de yok. Evin yakınında olan buraya getirdim arkadaşlar. Burada kullanılmayan ya da bir bahçe. Buradan faydalanmak istedim. Şimdi arkadaşlar bir de sizden gelen sorular var. Onları cevaplamak istedim. Yani özellikle gelen soruların çoğunluğu arkadaşlar, bu işten para kazanıyor musun? İşte kime sorduğumuzda işte para kazanamıyoruz, mal para etmiyor, süt para etmiyor. Evet arkadaşlar doğru, hani mal para etmiyor, süt para etmiyor, doğru. Ama hani kendi hesaplarınızı yaparak, girdileri minimum şekilde tutarak kazanırsınız. Hani başkalarının hayvan besleme şeklini bilmiyorum ama ben Allah'a çok şükür bu sistemde kazanıyorum. Yarın bir gün zaten bu bir 8-10 tane hayvanım satılacak. Bir hesaplamasını yapıp onunla alakalı kazanıp kazanmadığıma dair video çekeceğim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Normal yani bir asgari ücretten daha iyi kazanıyorum. Yani iş stresi yok, başka bir şey yok. Kendi işim. O yönde memnunum. Yani geliştirerek Allah'ın izniyle sonuna kadar bu hayvancılığa devam etmeyi düşünüyorum. İkinci bir soru arkadaşlar. Arkadaşım biri demiş ki maralfalfa ile ilgili ne düşünüyorsun? Arkadaşlar ben yaklaşık 3-4 yıldır maralfalfayı takip ediyorum. Yani bundan 3 yıl önce ismini vermek istemediğim bir firma bugün geldi, yarın gelecek, geldi, gelecek diye Çok oyaladı bizi. Hadi kendi imkanlarımla getirmek istedim. Bu da yaklaşık bir 4000 lira, 4000 liranın üstünde bana mal oluyordu. Ayrıca hani gümrüğe takılma olayı falan da oluyormuş. Tesadüfen Ceyhan'da olduğunu duydum bu ürünün. Hani şu an çalışmaları yapılmış. Ben siparişi verdim. Kısmet olursa Nisan, Mayıs ayları gibi o hayvan, o şeyleri, o bitkileri ekip hani gelişimini sizlere göstereceğim. Nedir, ne değildir video şeklinde sizlerle paylaşacağım. Bir de arkadaşım biri demiş ki abi kullandığın elektrikli çitin boyutu ne olmalı? Arkadaşlar hayvanın gövde boyunda olması yeterli. Hani zaten hayvan 1-2 çarpıldıktan sonra daha gitmez yani. Yeter ki o hayvanın görsün o teli. Boyutunun çok bir önemi yok ama genelde ben ineklerin gövde boyunda ya da gövde boyunun biraz altında tutuyorum. Memnunum arkadaşlar. Tekrardan belirteyim, o elektrikli çiti bana otta yarı yarıya diyebilirim. Bir ekstra bir maliyeti düşürdü bana. Çünkü hayvanları toplu sağladığımda yarısını depeliyordu. Sistem çok güzel. Bir de şeyle alakalı. Tohumla alakalı arayan arkadaşlar çok oldu. Abi tohumu nereden bulabiliriz, nereden alıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben ilk sene ektiğim zaman tohumu, hani firmanın ismini vermeyeyim. Tohumu aldım. Bunun tohumu şeyle aynı aşağı yukarı. Bu bildiğimiz dekorasyon amaçlı kullanılan çim tohumla aynı. Yani ilk yıl karışık gönderdiler bana. Baya baya sıkıntı yaşadım. Nereden baksam bir 40 günlük, 50 günlük bir, hatta daha daha fazla bir gecikmem oldu. Hani tohum alacağınız zaman dikkatli olun. Ha, Türkiye'de belirli başlı firmalar var. Ama hani istediğiniz zaman benim yönlendireceğim bir şey de var. Bir arkadaş da var. Ben yıllardan beri oradan alıyorum. İstersen oraya da yönlendirebilirim. Kargoyla gönderim yapıyorlar. Yani demem bu, dikkatli olun arkadaşlar. Diğer bir soru, sütlerini nasıl değerlendiriyorsun? Vallahi sütleri ben şeye veriyorum. Burada belediye topluyor. Belediyeye veriyoruz. Toptan veriyoruz arkadaş. Hani ucuz mu ucuz, evet. Ama çoğu piyasaya göre de daha iyi. Daha iyi. Ödemelerimizi haftalık alıyoruz. Bir de yoğun gelen sorulardan biri, kışın ne veriyorsun? Arkadaşlar kışın ne veriyorum? Bu bizim bu Çukurova'da şey denir, böyle firiklik darı denir. İşte kimi bölgelerde haşlanma darı denir. Arkadaşlar onun mısırı alındıktan sonra o gövdeyi sılaj yaptırdım ben bu sene. Çok uygun maliyete, yani tonunu 200 milyona kadar alabiliyorsunuz. Bu sene evet tonu 200 liraydı. Hani ona biraz arpa karıştırıp sılaj yapıp verebilirsiniz. Hem onu yaptım hem de kendime ait daha önce kiraladığım bir tarlada bir 5 dönüm kadar sılajlık mısır vardı. Onu verdim. Bir de dönemsel olarak arkadaşlar ne zaman verdim yemi? Hayvan gebeliğin son 40 gününde falan hani azar azar biraz yem verdim. Hani hem hayvan doğum yapacağı için zayıflamasın hem de biraz daha bu şekilde süt verimi daha iyi oluyor arkadaşlar. Onu da bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar şimdilik demek istediğim bu kadar. Sorularınız olursa, yardımcı olabileceğimiz bir konu olursa istediğinizi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Çünkü arkadaşlar ben de bu işe başladığımda hani size denildiği gibi bana da denildi. İşte para kazanamazsın, yem pahalı, et ucuz, süt ucuz. Arkadaşlar bunu diyenler inanın şu an çok çok ciddi yerlerde. Adam evini aldı, arabasını aldı, tarlasını aldı ve ne hikmetse başkasına yapma diyor. Arkadaşlar bana müsaade. Şimdi ben bu hayvanları götüreceğim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En azından ihtiyacı olan bilgilere ben elimden geldiğince burada herkese ulaşsın. Teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar.